Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde noktalama ile ilgili ilk testimizi çözmüştük. Bunları Bilfen Yayıncılık'tan çözüyoruz, çözüyoruz biliyorsunuz. Şimdi de yine Bilfen Yayıncılık'tan bir başka testimizi çözeceğiz ve gerçekten kaliteli güzel sorular var Bilfen Yayıncılık'ta. Ee, şöyle söyleyelim, bazı arkadaşlarımız diyorlar ki hocam ben çok konu çalışıyorum ama hatalarım çok çıkıyor diyorlar. Arkadaşlar hatalar neden çıkar? Çünkü tecrübe eksikliğinden çıkar. Tecrübe eksikliği varsa, bol soru çözmüyorsak, çöze çöze hatalarımızı görmüyorsak burada arkadaşlar demek ki sıkıntı var demektir. Bol bol soru çözmemiz lazım. Ee, Bilfen'deki kitaplardan sorular çözülebilir ya da başka kaynaklardan birçok soru çözebilirsiniz. Bunları çöze çöze ne yapacaksınız? Mevzuyu daha da toparlayacaksınız. Daha da doğruya ulaşmaya başlayacaksınız. Evet, şimdi hemen testimize başlıyoruz. İlk sorumuz nasıl karşımıza gelecek bakalım. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır demiş. Soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem demiş. Nokta koymuş. Bu cümle bittiği için normal, doğru. Burada sayıları belirten sayılardan sonra çekim eki gelmiş. Kesme ile ayrılır, bu da doğru. Zaten sayılardan sonra her türlü ek kesme ile ayrılır, unutmayın. Burada arkadaşlar tramvay ne fena gıcırdadı demiş. Burada bir heyecan durumunu belirtmek için ünlem koymuş, bu da doğru. Tramvaydaki adam bir tanıdık mıydı, tanıdık mı idi acaba? Ne diye öyle dönüp dönüp baktı diye iki tane soru var. İlk soruda arkadaşlar ne yapıyorum? Virgül koymam gerekiyordu. Buraya soru işareti koymuş. Bu yanlış. Buraya virgül gelmesi lazım. Bu yüzden cevap dört numara olması gerekir. İlkinde virgül, ikincide soru işareti olacak. Unutmuyorsunuz. Cevap dört numara. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda e, hangisine virgül aynı işlevde kullanılmıştır demiş. İşlev ne demek? Arkadaşlar hani bazı arkadaşlarımız soruyorlar. Hocam işlev ne demek? İşlev görev demek. Yani virgülün kullanım amacı demek. Aynı anlamda işlev olacak. Aynı kullanım amacıyla kullanılmış olacak arkadaşlar virgül. Peki hemen bakalım nasıl olacak? Nerelerde karşımıza gelecek virgül? Burada arkadaşlar alıntı bir ifade var. Bu yüzden alıntılardan sonra dediden önce virgül kullanmış. Bu doğru. Bu şekilde kullanmış alıntı için. Ders çalışmayarak zarf fiil, uğraşarak zarf fiil arkadaşlar. İki tane zarf fiil var. Bir iki eş görevli olduğu için virgül kullanacak. Eş görevli söz öbekleri arasına virgül kullanmış. Üç numaralı arkadaşlar kitabın tasarımı, özellikle kapağındaki o hoş fotoğraf. Ara söz bu. Ara sözlerin başında sonunda virgül, kısa çizgi ve parantez kullanılıyordu. Üç şey kullanılıyordu, unutmuyorsun.
Okullar her yıl Eylül ayının ikinci pazartesi günü açılır ülkemizde demiş. Burada arkadaşlar özneyi vurgulamak için virgül kullanılmış. Şu ana kadar hepsi farklı görevde, unutma. beş numarada bu eserler Milli Kütüphane'de sergilenenler. Ara söz bu. Ara sözlerin başında sonunda virgül, kısa çizgi, parantez kullanıyorduk. Nerede başka ara söz vardı burada? Nerede vardı? Evet, üç numarada vardı. O halde üç ile beş ara sözleri belirtmek için kullanılan virgüllerdir. Bu yüzden cevap üç beş olacak. Yani Denizli olması gerekiyor. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar e, hemen bakalım nasıl karşımıza gelecek. Demiş ki yay ayraçlardan herhangi birinde kullanılamaz demiş. E, hemen nasıl kullanılır? Hangisine kullanılamaz bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki noktalamalar. Peki çalışmak tam anlamıyla ne demektir diye bu özne olduğu için virgül gelecek, virgülü eliyorum. Peki ne demektir diye sormuş, soru işareti gelecek, soru işaretini eliyorum. Sözlüğe bir göz atalım demiş, nokta gelecek, noktayı eliyorum. Peki arkadaşlar bir çalışmak. Şimdi bunu açıklıyor. Açıkladığı için buraya iki nokta gelmesi gerekir. İki noktayı eliyorum. Burada ne kullanılamazmış? Noktalı virgül kullanılamazmış. Bu yüzden cevap B olacak. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar e, demiş ki düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır demiş. Arkadaşlar her yerde düzeltme işareti sorusu denk gelmeyebilir. Lütfen bu soruya özellikle dikkat edin. Özellikle buyurun. Nasıl olacak düzeltme işareti? Türkçedeki nispet ekinin nispet i'si diye geçer biliyorsunuz. Bu ek iyelik eki ve belirtme durum eki ile karışmasını önlemek için düzeltme işareti kullanılabilir. Yani şapka ya da aksan da diyebiliyoruz. Peki burada arkadaşlar resmi ifadesindeki i şapka, şapka. Bu şapka doğru. Neden biliyor musunuz? Mesela elimizdeki resmi nasıl, nereye koyalım diyebiliriz. Neyi koyalım? Resmi. Bu belirtme hal eki olur. Bir de resmi ilişkiler, resmi daire, resmi evrak gibi. Bu durumlarda ne olur? Nispet i'si olur. Bu ikisi karışacağı için buradaki i doğru. O halde A'yı eliyorum. Yanlışı sordu, unutma. İki numarada arkadaşlar beşeri ifadesine bakalım. Beşeri coğrafya, beşeri ilişkiler gibi ifadeler o nispet i'si oluyor. Nispet i'si deniyor buna. Bir de arkadaşlar mesela e, insan için beşer deniyor yani beşer. E, işte e, beşeri Allah-u Teala şöyle yaratmış falan gibi kullanımlar olabiliyor. Burada arkadaşlar beşerideki i ile neyi beşeri belirtme hal eki oluyor buradaki i. Burada da beşeri coğrafyadaki i nispet i'si oluyor. İkisi karışacağı için buradaki i de doğru kullanılmış. Bunu da geçiyorum.
üç numarada arkadaşlar haldeki şapka doğru. Bir hal var. Hani e, hale gittim deki hal. Bu da bu da bu ne haldeki ifade? Şapka karışabileceği için, bu ikisi karışabileceği için yani e, hal, manav anlamındaki hal kelimesi arkadaşlar ile durum, hal anlamındaki kelime karışacağı için burada şapka kullanmış. Bu doğru. Burada sıkıntı yok. Ama şuradaki insani ifadesindeki i yanlış. Neden biliyor musunuz? İnsan kelimesini biz belirtme hal eki olarak kullansaydık insanı derdik. İnsani demezdik. Ne derdik? Evet, insanı derdik. Bu çok önemli. Bu yüzden insanı dediğimiz için, yani biz onu insani olarak kullanmadığımız için, insani şeklinde kullanmadığımız için diğer kullanımını, buradaki i gereksiz bir kullanımdır. Bu yüzden arkadaşlar bu yanlıştır. Peki askeri kavramlardaki askeri ilişkiler, askeri kavramlar, buradaki arkadaşlar askeri kıyafet. Arkadaşlar buradaki i şapka bu nispet i'si, bir de Türk askerideki i, iyelik eki mesela. Türk askerideki i'ye şapka gerek yok. Ama arkadaşlar askeri ilişki falan dediğimiz zaman burada şapka yani aksan kullanılabilir. Bu da doğru. Bir de milli kelimesi arkadaşlar. Mesela mil kelimesi, işte milli makinalar işte gibi mil kelimesi, mille ilgili, milli. Mil kullanılan yani. Bir o var, bir de milli. Yani Türk milletine ait ya da herhangi bir e, devlete ait milli kavramlar. Bu yüzden arkadaşlar buradaki i de şapkalı kullanılabilir karışabileceği için. Ama arkadaşlar insanideki ifade karışmaz. Neden karışmaz? Çünkü diğeri insanıdır. İnsani değil, insanı. Bununla o karışmayacağı için şapkaya gerek yok. Bu yüzden cevap C olmalı. Bu soru çok hassas. Bir sonraki soruya devam edelim. Bu arada Bilfen için, Bilfen'e teşekkür ederim bu güzel soru için. Arkadaşlar bir başka sorudayız. Hemen bakıyoruz. Ince eki yerine nokta nokta kullanılır demiş. Ne kullanılır ınca eki yerine? Nokta kullanılır. <clears throat> Bu yüzden A'yı eliyoruz. Cümle içinde ara sözlerin ve ara cümleleri ayırmak için ne kullanılırdı söylemiştim. Üç şey kullanılıyordu. Virgül, kısa çizgi, parantez. Eleyelim. Parantezi, kısa çizgiyi, virgül eleyelim. Ne kaldı? Tırnak işareti kaldı. Bu yüzden cevap neymiş? E olacak. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda diyor ki arkadaşlar boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri gelmelidir demiş. Şimdi şu karşılığı verdi deyip açıklayacak. Bu yüzden buraya iki nokta gelecek. İki noktayla başlayacağı için D'yi eliyorum. Arkadaşlar bir de B'yi eliyorum. Peki buna ant derler diye vurgulandığı için bu ant tırnak içine alınacak. O halde tırnaksız olanları ne yapıyorum? Eliyorum arkadaşlar.
Ee, o halde ne kaldı elimde? A ile E kaldı. Buraya nokta koyamam çünkü ifade küçük başlamış. Cümle devam ediyor çünkü. Buraya nokta koyamam. Bunu da eliyorum. Cevap neymiş? A olmalı. İki nokta, tırnak ve virgül olmalı. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar e, hemen nasıl karşımıza gelecek hemen bakıyoruz. Hangisi noktalama yanlışı yapılmıştır denmiş. Ee, burada ambulansa yol verdi diye herkes onu gönülden tebrik etti demiş. Dalga geçmiyor ki. Dalga geçseydi parantez içinde ünlem koyacaktım. E burada dalga durumu yok. Adamı tebrik ediyoruz yani. Aferin yani adam çok güzel iş yapmış gerçekten. Hepimiz hasta olabiliriz. O ambulansın içinde hepimiz can çekişiyor olabiliriz. Bu yüzden ne yapacak? Yani gayet normal bir hareket ve alkışlanacak bir hareket yani. Bu yüzden burada ünlem saçma ve yanlış. Bu yüzden arkadaşlar cevap A olmalı. Diğer kullanımlar o zamanlar diye arkadaşlar aktar, aktarmak istemediği sözler için üç nokta koymuş. Ve arkadaşlar e, deliğin, e, kara deliğin bilim insanlarını hayrete düşüren birçok özelliği olduğu biliniyor demiş. Burada yine belirti virgül yerinde kullanılmış. E, romandaki her olayı dile getirmek, en ince ayrıntısıyla anlatmak demiş. Burada eş görevli olduğu için virgül kullanılmış. Burada cümle bitmediği için üç nokta kullanmış. Bunlar doğru. Türk-Yunan ilişkileri demiş. İlgili kavramlar arasında virgül kısa çizgi gelebilir. Bu da doğru. Cevap A demiştik zaten. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar hangisinin örneği yoktur demiş. Hemen bakalım. Sıra bildiren sayılarda ıncı eki demiş arkadaşlar. Incı eki. Incı eki nerede var? Bakın hemen şurada var. Bu yüzden bunu eliyorum. Arda arda sıralanan eş görev sözcükleri gruplandırmada noktalı virgül kullanılır demiş. Burada arkadaşlar noktalı virgül e, yani eş görevli kategorileri ayırmak amaçlı kullanılmamış. Buradaki noktalı virgülün amacı farklı. Bu yüzden arkadaşlar cevap B olmalı. A'yı elemiştik. C'de özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır demiş. Bakın burada örneği var. Özne yüklem arasında sözcükler girmişse özneyi vurgulamak için virgül kullanılır demiş. İşte burada bakın Türk Edebiyatı özne pozisyonunda, bak döneme kadar cümle devam etmiş. Özne pozisyonunda olduğu için virgül kullanılabilir. Bu da doğru. Eş görevli kelimelerin arasına demiş arkadaşlar virgül kullanılır. İşte burada eş görevli kelimelerin arasına virgül gelmiş. Bu da doğru. Cevap B olmalı. Bir sonraki sorudayız. Peki arkadaşlar burada da virgül numaralanmış görevlerden hangisi hangi biriyle kullanılmamıştır demiş. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra gelir demiş arkadaşlar. Hemen nerede var böyle bir şey? Bakalım. Ee, tırnak içine alınmayan sözlerden sonra demiş. Bakın dedi var. Burada tırnak içine alınmayan bir söz var. Bunu arkadaşlar B'yi eliyoruz. Bir numarayı da eliyoruz. Zarf fiiller demiş. Ard arda gelen zarf fiiller. Nerede var? Hemen bakalım burada var.
Alıptaki ıp zarf fiil, bakaraktaki arak zarf fiil. İki tane zarf fiil arda arda gelmiş. Bunu da burada görüyoruz. Bunu da eliyoruz. Ara söz ve ara cümleler demiş arkadaşlar. Şurası bir ara söz. Ara sözlerin başında sonunda virgül kullanılabilirdi. Bu da doğru. Bunu da eliyoruz. A'yı da elemiştik zaten. Ee, arkadaşlar anlama güç katmak için tekrarlar demiş. Nerede var tekrar? Hemen bakalım gözümüze nerede çarpacak? Ona bir daha bir daha sarıldı diye arkadaşlar. Ne yapmış? Tekrar etmiş. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Cevap ne yapacak? Ne olacak? Denizli olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar demiş ki e, ayraçla belirtilen yerlere hangi noktalama işareti getirilmelidir demiş. Ayraçla belirtilen yerlerde hangi noktalama işareti gelmeli? Hemen bakalım. Bugünkü ateş çok başka diye ne yapmış? Bir heyecanlı durum dile getirmiş. Bu yüzden ünlem getirecek. Etrafta kıyamet kopuyor. Ah demiş. Ah'tan sonra ne yapacak? Heyecan belirttiği için ünlem koyacak. Bu da doğru. Öyle bir uykum var ki anlatamam diyecek dememiş. Buraya ne getirecek? Söyleyemediği ifade yerine üç nokta gelecek. Bu da tamam. Bir haftadır elbiselerini çıkarıp da güzelce uyumak kısmet olmadı demiş. Nokta koyması gerekecek arkadaşlar. Bu da doğru. Bugün de dışarıda yeşil çimenler üzerine uzanarak ılık havada altın saatlerce sürecek derin ve tembel bir uyku çekebilsem ne güzel olur diyecek dememiş. Bu yüzden arkadaşlar buraya üç nokta gelmesi gerekir. O halde ünlem ünlem üç nokta nokta üç nokta nerede var arkadaşlar? Hemen şurada var. Cevap C olmalı. Bir sonraki sorudayız. Evet. Cümlenin içinde ara sözlerin başında sonunda demiş. Arkadaşlar az önce söyledim. Bu gerçekten önemli bir bilgi ve arkadaşlar karşımıza her zaman gelecek. Neymiş ara sözlerin başında sonunda? Üç şey karşımıza gelecek. Virgül, kısa çizgi, parantez karşımıza gelecek. Ara sözlerde virgül, kısa çizgi, parantez gelebilir. Bunlar doğru getirilemez demiş. Cevap bir ile iki olmalı. Cevap A olmalı. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda son sorumuz. Arkadaşlar bu soruda da e, noktalama işaretlerinin işleviyle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bir numaradan yüklemden uzak düşmüş özneden sonra virgül kullanılabilir demiş. Okullar özne olduğu için virgül yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış. Ta buraya kadar geliyor cümle. Cümle uzun. Doğal olarak okulları ne yapacak? Virgülle ayıracak ve yüklemden uzak düştüğü için virgül kullanmış. Peki ikinci de diyor ki ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırır, ayırırken noktalı virgül kullanılır demiş. Birinci cümle şurası. Burada virgül var.
İkinci cümle burası arkadaşlar. Burada virgül yok ama şu virgülden dolayı buraya noktalı virgül gelir. Bu da doğru. A ile B'yi eliyoruz. Halekleri kesme işaretiyle ayrılar, ayrılır demiş. Ayrılarak yazılır demiş. Bakın burada haleki var. Kesme işaretiyle ayrılmış. Bu da doğru. Eş görev söz öbekleri arasına demiş arkadaşlar. Bak sözcükler arasına deseydi, öbekler değil de sözcükler arasına deseydi burada Urfa, Mardin, Adıyaman diye ne yapacaktı? Sözcükleri ayırmak için, eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanmış olacaktı. Ama demiş ki burada söz öbeği demiş. Bakın bu bir tuzaktır. Bu yüzden buna dikkat ediyorsunuz. Cevap D olacak. Ve E'de arkadaşlar bitmiş cümlelerin sonuna nokta gelir demiş. Bu da doğru. Evet, bu şekilde bunu da değerlendiriyoruz. Cevap Denizli olması gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuz son sorumuzdu. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.